Evet şimdi.
Peki o madenleri ha kazmışsın.
Sus, videoya döndük, sus. Sus, kapat çeneni. Adam server'ı çöktürdü, videoya döndük o yüzden. Geliyor mu? Geliyor ama etraf yüklenmiyor doğrusu bende. Neyse bu ikinci bölüm olacak büyük ihtimalle.
Ben kasmaya başladım.
Arkadaşlara buradan izleyen herkese çok teşekkür ederim ama kimse izlemiyordur büyük ihtimalle zaten. İzlemedikleri için teşekkür ediyorum, vazgeçtim. Ah.
İzlemeyin lan.
Kanka izlemesinler zaten, şu geçen muhabbete bak ne kadar geri... Aa, aşağıda köpek mi var? Köpek var. Kurt var pardon.
Köpke.
Köpek şeyimiz yok değil mi? Geceyi burada geçiriyoruz kanka.
Aynen.
İskelet keseceğiz. Haberin olsun.
Beni hiç alakadar etmez bro.
<laughs> Beni çalarken uyuyamazsın ki o zaman, bana ne?
Çıkarım ki bu arada falan.
<laughs>
Köpke önemli arkadaşlar.
Oğlum köpke lan almayalım yani, bir köpkemiz olmasın mı? Biz niye demir kazıyoruz ki hala, ben onu anlayamadım.
Abi ileride ihtiyacımız olmasın diye. Akıyorken dolduracağım bro.
Ah.
Peki Behzatçı izliyor musun?
Kanka bunun farmı falan yok mu? Hayır izlemedim Behzatçı. Neden izledim? Behzatçı güzel bir şey değil. Oğlum aşağıda 4 tane falan köpek var. Aa, bir tanesi yavru lan.
Şey bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şey demirin farmı mı? Demir farmı mı?
Evet var. Golemle falan yapılıyor da.
Var, yaparız lan. Çok basit güzel demir farmı yaparız.
Köylü gerekiyor kanka. Köylü bulmamız lazım bizim bir yerden.
Var oluyor. Abi köy dediğin her yerde var.
<laughs> Aynen kanka var. Tabii.
Bu arada gece oluyor. Sen istersen kes.
Çalışmıyor. Ah alışmışım locate yazmaya.
<laughs> Hilesi.
Sen neredesin lan?
Ben bayağı dağa tırmandım, öbür tarafına geçtim.
Ne demek öbür tarafına geçtim? Uyu o zaman. Ya da uyuma. Biraz bekle.
Ne oldu abi? İskelet keseceğiz dedim.
Beraber kesseydik keşke, neredesin? <laughs> Korkuyorum. Ölürsem video biter.
Geceleri korkuyorum.
Ölürsem video biter.
Ya hay senin bencil egoist bilmem ne bir şeydi yüreğini ne alacağız?
<laughs> Ölürsem video biter Efe. O yüzden beni koruman gerekiyor.
Oğlum sen neredesin ki? Bulamıyorum ki ben seni. Nasıl bulacağım?
O şeydeyiz. Şeydeyim. En son demir ısıttığımız yerdeyim işte.
Ben de oradayım.
Gördüm seni. Görememişim. Bu sen değilmişsin. Spawn olmuş. İskeleti gördüm en azından.
Aa,
Creeper gördüm iki tane. Kanka geceleri niye çok tehlikeli gözüküyor?
çünkü tehlikeli. Sen bana bir konum söyle bakayım ya F3'ten. Ben bulamadım seni.
Nasıl vurdu lan?
Aa kral. Öleceğim şu an. Bana konum söyle.
478. X478. Ay.
Evet.
Z'si de şey. Y'si mi lazım, Z'si mi lazım? Z'si lazım. Eksi 725.
En sondaki, en sondaki.
Eksi 725.
Tamam.
Creeper keserken ölür müyüm peki?
Kalkanı tut. Patlayacağı zaman.
Aha, aldım ki altımı onu. Sen büyük ihtimal şu tarafa gittin de. Dur bakayım.
Eksi baştaki kaçtı ya X? Şu an doğru geliyor olmam lazım.
Eksi 517.
Aynen.
Eksi, bak eksi eksi.
Tamam buldum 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 buldum.
Ne demek buldum? Neredesin?
Şeydeyim ama ben.
Ha gördüm gördüm, tamam dur orada, dur orada, geleceğim oraya.
Madenin
Tamam gördüm ben seni. Dur orada, geleceğim birazdan. Abi bu versiyona şey gelmişti değil mi? Zırhları falan değiştirebiliyoruz Netherite olanları.
Evet. Netherite olanları değil, hepsini yapabiliyorsun.
Hepsine mi yapabiliyoruz onu?
Bütün zırhları yapabiliyorsun.
E gayet güzel.
Artık şey var ama Netherite'ı yükseltmek için şey yapman lazım.
Ne?
Nether kalesi değil de bir tane daha var ya. Adı neydi onun?
O
Fortress kaleydi zaten.
şey mi? Bastion da değil herhalde.
Ha, Bastion.
Bastion mı?
Bastion'da ortada sandık var ya. Oradan yükseltme şeyi alman gerekiyor.
Evet.
Yoksa yükseltemiyorsun.
Ha, oraya gitmek zorundasın yani.
Evet. Netherite seti yükseltebilmek için.
Güzel. Biz Netherite'a gidemeyeceğimiz için şu anda bir sıkıntı yok bence. Allah kahretmesin. <gasps>
Abi, ya oğlum ben şunlardan nefret ediyorum ya.
Neylerden? Ha, ölme.
Abi bunlar
Sakın ölme. Aa bundan. <laughs> O ne?
ben İskelet gördüm. İskeleti avlı... Oy. İskeleti öldüm.
Pişirecek bir şeyim yok mu lan? Varmış ha. İki tane kemiğim var kanka. İki kemik. Kime yaramaz.
Oğlum mu? Abi hardcore kesin be.
Aha örümcek var. Örümcek var gel.
Daha kemik aldım.
Ciddi ciddi. Aa yayın var lan bir tane.
Ok atayım iki tane.
<laughs> Birleşiyoruz, bir kişi olamıyoruz.
<laughs> Harbiden.
Aa, üç tane örümcek geliyor. Şey örümcek geliyor. Şey diyorum. Örümcek diyorum. Zombi geliyor arkandan.
Evet. Ben senin arkandan geliyor sandım lan. <laughs> Sen yukarı çıkıyorum neredeler diye.
Salak herif.
Teşekkürler. Öl lan.
Evet. Bana iki defa vurmalarına izin verdim.
<laughs> Ben bir kere bir tanesine vurdum bir kere. <laughs> Bir de başka vuramadım ki.
<laughs> Şu örümceği keselim. İp falan lazım olur bize. Nereye gitti lan örümcek?
Aa, elinde kürek var lan. Dur. Demir küreği öldürünce düşürüyor muydu ya? İnşallah düşürür.
Bazen. <laughs> Bedava demir kürek.
O kadar şanslı mıyım peki? O kadar şanslı mıyım peki şu an?
Hiç zannetmiyorum.
Oğlum kürek de değilmişim. Kürek de bir vurdu, üç kalbim gitti.
<laughs> Güzel zombi.
Evet. 64 artı 30 şeyim var. Demirim var. Bence yeterli.
Benim 64 var. Bir de 10 var. Kanka güzel ya. Demir bize yeter bence. Dediğin gibi. Topla şunları gidelim hadi. Hadi.
Şu şey çalışmıyor değil mi ama elimdeyken? Evet. Optifine lazım.
Kanki o Optifine sıkıntı ya. Şey yaparız. Dürbün yaparız. Olduğu kadar.
Hayır ondan değil ya. Şeyden dolayı istiyorum. Elime ışık kaynağı aldığım zaman şey yapıyor ya.
Yatağımız varken uyusak mı acaba?
Bence evet uyuyalım bence de.
Ya <laughs> abi yatağımı da aldı.
<laughs> Lan!
At lan yatağımı.
O senin eline yaratan geri zekalı.
Salak! Sen koymadın ben koydum, benimkine yattın.
Ya ne fark eder?
Bende yatak yok.
Var sen de yatak nasıl koydun yatağın yoksa?
Koydum sonra sana geldi kırınca.
Ya sabır.
Kırmıyor da yatağı, bıraktım öyle.
Allah'ım bunu yaratıyor ya Rabbim. Şu çocuğu yaratıyorsun da niye bırakıyorsun ya Rabbim?
Konuşma be. Sah sah konuşma be.
Yürü yürü. Yürü yürü çok konuşma hadi.
Oy ha. Kalpler gitti.
Oho. <laughs> Kanka hasar almayalım. Hardcore oynuyoruz.
Ya evet.
Ben burada evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Creeper var, Creeper var kaç.
Nasıl lan?
Creeper var kaç. Durma burada.
Senin okun yok mu oğlum? Ateş et.
Okun yok mu ateş et. Evet vuramadım kanka az önce iskelete. Geri zekalı gibi kanka evet köpekleri almadık.
Ben biraz domuz öldüm.
Aa minik domuzlar annelerini takip ediyor.
Sen
Sen nereye gittin gene ya?
Allah Allah.
Gördüm.
Solundayım. Domuz kesiyorum.
Bebek zombi geliyor. Kaç kanka kaç hiç durma. Kapışamam şu anda bebek zombi falan.
Gel gel güneş açık o yana yana ölür.
Gebersin.
Yana yana ben yandım.
Bu nasıl bir yer lan? Oha.
Yani
Dağlık araziye bak. Oha aşağıya bak bir de.
arkadan sana çok vurasım geldi.
<laughs> Sakın. Bir şey söyleyeyim mi bu arada?
Kanka bu bir şey.
Buraya yerleşilir ha.
Hayır be.
Hayır mı?
Kanka buraya şu an yerleşiriz de bir şey yapamayız. İlerlememiz lazım.
Tamam o zaman yürü gidelim. Boş ver. Çok baktık bile buraya.
İstiyorsan koordinatlarını al geliriz.
Yok be kalsın. Daha güzelini buluruz biz seninle. Senden güzeli yok ama olsun.
Tabii lan.
Sen nasıl bir ses o ya?
Ben
Yaptın kanka az önce. <laughs>
Kanka bana çok güzel geldi de muhtemelen berbat bir ses çıktı.
Aa düzlük alan lan.
Aa burada köy buluruz bence.
Plains mi deniyordu buna? Hatırlamıyorum neden hiç.
Bilmiyorum da benim en sevdiğim şey bu.
Aynen kanka bu sik buluruz. Şuraya bak. Denize açılıyor buradan sonrası.
Suyu öğretme birader.
Pardon.
Demek ki denizin sonu köy.
Yol bitti komutanım.
Anladım.
Yol bitti komutanım. Denize...
Bunlar bizim doldu abi.
Aa şurası şey mi? Dur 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 bir dakika. Şurası niye açık mavi? Bu şey suları var ya.
Şey orası. Sıcak okyanus. Sıcak okyanus.
Ha işte onu diyecektim evet. Gerizekalı.
Bir tekne mi yapsaydık lan?
Gerizekalı evet onu diyecektim. Gerizekalı sen niye atladın ki suya? <laughs>
Ya yap gel işte oğlum, ben gidiyorum. Alırsın beni yolda.
Ya dur olduğun yerde de göreyim seni bari. Şimdi köy bulacağım burada yanlışlıkla.
Sen göremiyorum.
Dağa çıkıyorum hani odun toplamak için. Jungle odunlarını bırakmak istemiyorum.
Abi ben de odun var ya. <laughs> Of ya gel şuraya.
Bunu niye şimdi söylüyorsun peki?
Ya ben ne bileyim senin jungle odunlarına bu kadar bağlı olacağını.
Kakao sanırsam sadece onlarda yürüyordu.
Harbi kesmiş ya.
Kakao sanırsam sadece onlarda büyüyordu o yüzden.
Aa şey var, gel gel. Kırık portal var.
Aha. Evet suya girecek göremez oldum ama. Ne kadarı kırık?
İki tane altın bloğu var. Kanka hiç mi bir şey çıkmaz ya? Servet 3.
Fortune mu?
Güzel.
Silk Touch mı?
Servet 3.
Silk Touch var.
Abi Servet 3 şu an daha iyi.
Silk Touch var lan.
Ya kanka olur olur, yenir omega 5.
Dikenler bir var. Neredesin lan?
Altın bloğu kazıyorum.
<laughs> Ölecek şimdi orada.
Gözümün para hırsı bürüdü.
Ölürsen gülerim.
Baloncuklardan çıkama muhabbeti çok saçma ya.
Ölme.
Baloncuklardan çıkama.
Ölme lütfen. Lütfen ölme Efe orada.
Ben nefes alabiliyorum abi suda. Baloncuk her yer.
Ha, tamam o zaman.
Allah Allah.
Ölme lütfen Efe. Kaldıramaz bunu yüreğim.
Tamam. Tekne yap.
Yaptım. Hatta iki tane şey yapalım mı? Chest'i yapalım mı iki tane? Ha?
Dur chest'i de alayım o zaman. Yap. Chest'i de alacağım buradan.
<laughs> Ama bir tane daha chest yapman lazım senin.
Yo. Lan ölüyorum.
Bir tane daha chest yapman lazım. Nasıl ölüyorum?
Abi. İki kalple çıktım sudan.
Lütfen yapma Efe. Lütfen. Bak. Bir tane chest yapman lazım.
Var bende bir tane.
Tabii bir tane daha yapman lazım Efe.
Ya yap.
Ya param yok. Şeyim yok. Odunum yok. Param yok ne demek.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sandığı alamamışım lan. Kırdım, orada kalmış.
<laughs> Gitme şuraya. Öleceksin şimdi ya. Bırak gel geri.
Tekne yaptın mı sen?
Evet yaptım. Boş ver gel gidelim.
Al o zaman al. İki tane sandık yaptım, o kadar odunum var.
Amına koyayım senin. Tekneyi koydum suya ben.
Koymasaydın.
Ver.
Gel şuraya. Al.
Direkt birleştiriyor muyduk? Aynen kanka altıma koy ki. <laughs> Yani bırakma yere altıma koy.
Al bunu da al. Hadi hadi yap. İkisini de sen yap, bekliyorum.
Al. Crafting table'ı bırakıyorum burada.
Aldım ki.
Tamam gidelim. Ne tarafa gidelim?
Bence sıcak okyanuslara bir girelim bakalım. Ya biraz batık falan mı arasak ya?
Bulabilir miyiz ki? Bak şurada Yunus var. Bize gelir mi? Bize gelir mi? Gelmez değil mi?
Aynen aynen. Çağır belki gelir.
Nasıl çağırayım kanka?
Sen hamsi değil misin oğlum, anlaşırsın Hamsi kaydı ya da abi.
Ya yürü git. Hamsi kolum tafaya da.
Trabzonlu adam Yunus'la anlaşır.
Aynen kanka anlaşır. Aynen. Aha çöl var lan.
Nasıl espri?
Senin gülüşüne neyse.
İyiyim ya. Yalnız bizim çanklar çok sıkıntı usta.
Evet çanklar çok sıkıntı. Önümü görmüyorum şu anda hiç. Ya boşlukta gidiyorum biraz bazen.
Evet. Yağmur ormanına geldik gene ya. Git şuradan.
<laughs>
Ben istemem. Ya çekil. Koskoca denizde geldi bana çarptı ya.
Bu serverla alakalı bir durum sanırsam bu arada.
Evet.
Ha tekrar sıcak okyanus. Şeyler sıcak okyanusta olmuyor mu? Bu mercanlar falan.
Neyler? Evet. Tropikal balıklar da burada.
E nerede bu mercanlar o zaman?
Sen neredesin?
Arkandayım.
Ha, arkamdaymış. Korktum oğlum sen yoksun.
Ay ben siz olunca korkuyor musun sen?
Evet.
Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle.
Daha sıcak kısımlarında olabilir belki. Ne bileyim oğlum.
Daha sıcak kısmı mı var bunun?
Bir şey gelmedi aklıma diyemedim.
Onun da ismi şey mi? Daha sıcak okyanus falan mı onun da ismi? Kötü espri biliyorum.
Aklıma bir şey gelmedi söyleyemem.
Kötü espri. Ah kötü espri yapıyorum adam gülmüyor bile. Kanka arada bir yok oluyorsun.
Ha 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 ha. Ha!
Senin gülüşünüz. Neyse.
Teşekkür ederim canım. Ben de sana.
Aha magma bloğu var şurada. Burada niye magma bloğu var lan? Bu ne? Gel geri gel. Ocean Monument falan mı bu?
Aa gel gel portal var. Şey yok yok. Bu su altı tapınağı değil de anıt gibi bir şey de. Bunda da sandık var.
Yavaş kafa at direkt.
Aa kanka bu oğlum dur lan ölüyor. Ay. Aa, kanka.
Bu boş kanka.
Aha batık var lan şurada dur.
Boş. Nerede batık var?
Sağda. Şurada. Kanka bunun içinde kumların altında bir yerde sandık var ya.
Nerede oğlum? Ha gördüm batığı. Ama boş ver. Ben bilmiyorum o kadar.
Bir de orası galiba çeşme ya. Onu fırçayla ateş koruması 4, patlama koruması 4, kırılmazlık 3, deri.
Ha, deri ama. <laughs> O kadar şey saydı. Sonunda bir de deri dedi ya.
Deri.
<laughs> Deri gitmesi önemli.
Ölmeden çıkar mısın yukarıya? Ölmeden çıkar mısın yukarıya?
Kapı var burada, nefes alıyorum.
Ha, nerede var? Aa, Yunus mu? Yunus var yanında lan. Aa, hızlı yüzüyorsun.
Aa evet. Oğlum bir sandık daha olması lazım lan. Teknenin ortası denk gelmiş bize.
<laughs> Teknenin ortasına gelmişiz.
Aa, arkası yok lan. Aa, var ama sandık yok.
Hadi yürü yürü, çok konuşma.
Dolandırıldım la.
<laughs>
Kanka bu arada deri setler çok iyi.
Aynen kanka, şu anki demirde. Aa, Yunus sesi mi geliyor lan? Aa, Yunus benim altımda. Sikiyor kanka bile, bu Yunus tecavüzcü bir hayvandır, evet doğru.
Bir şey söyleyecektim de.
<laughs>
Çok söylemek istememiştim. Abi hadi be, karaya gidelim ya, sıkıldım. Ya bu arada denizde gitmek güzel de bizim bu çank olayları çok sıkıntılı olduğu için
Evet, çok yavaş yükleniyor.
çok evet yavaş yükleniyor ve boş.
Aa, Ladin ormanı var sağda.
Aa, kara orman.
Kara orman.
Ladin mi?
Ben Ladin dedim. Ladin değil mi onun ismi?
Ladin mi? Aa,
Lan, Ladin değil mi onun ismi? Osman bir... Neyse dur, o değil.
değil abi. Koyu meşe bunun adam.
Ladin ne? Ha pardon.
Ladin farklı abi. Koyu meşe farklı.
Pardon pardon pardon. Pardon özür dilerim.
Bir tane şüpheli güvecim var. Yemeğe değer mi?
Versene ben yiyeyim. Versene ben yiyeyim. Versene ben yiyeyim. Neredesin?
Kör oldum.
Ya. Ya. Aa! E sen nereye gittin oğlum gene?
Geziyorum adayı.
Şeyin nerede?
Sadece teknemi aldım yanımda.
Ha. Aa, mushroom var burada. Mushroom ormanlarından falan var.
Kanka var.
Ya <laughs> şeyi bırakıyor bana.
Al kase. <laughs> Yimah yaparsın.
<laughs> Yima. Şüpheli güveci biz yapabiliyor muyuz?
Evet. Hatta şeyi yapabiliyorsun. Şüpheli güveçlerin özellikle olanlarının malzemeleri var. Mesela bir tane çiçek vardı. Ondan koyunca can yenileme falan veriyor.
Balık şey atıyor lan. Balığa çarptım yanlışlıkla.
Gece oluyor da.
Uyumak mı istiyorsun yani?
Yo. Gezerim dersen. Gezeriz de benim envanterde yer kalmadı. O biraz sıkıntı oldu.
Benim de yok işte.
Bir köy bulsaydık iyiydi ya. Malzeme istiyorum.
Harbiden oğlum bu kadar gezdik, bir tane köy yok, bir şey yok.
Çok da gezmedik de.
Aa, arı yuvası mı o? Evet.
Hmm. İpeksi dokunuşum var bu arada. Kırsana bunu. İçindedir canavarlar gece.
Çık oradan. Dur. Alabileceğim şey lazım. Bir şey yapmam gerekiyor.
Al al. Tamam yatıp uyuyalım bence, her yer iskelet oldu abi.
Aldım. Yatağım nerede?
Kafamıza creeper patlayacak. Şimdi ben çıldıracağım o zaman.
Aa, güzel olur. Hızlı bitmiş olur.
<laughs> Hızlı bitmiş olur. Biz ne taraftan geldik amına koyayım?
Biz de daha buradan gelmedik ya. Biz, ya ne bileyim ya. Of.
Ya yürü boş ver tamam.
Sen tekneni almış mıydın?
Ne?
Tekneni almış mıydın?
Aldım evet.
Tekneni almış. Bir tane daha var. Onu da kırsana.
Aa, alayım mı bunu da?
Al al. Aa, ama arılar içinde değil.
Boş ver.
İkisi de dışarıda.
Alamıyorum.
<laughs>
Niye alamıyorum lan? Bu nasıl bir saçmalık?
İşte bir tanesi dolu, bir tanesi dolu olmadığı için muhtemelen vermiyor.
Ha.
Ya da şey olabilir.
Onlar envanterde birleşmiyorlar mı acaba? Neyse.
Belki de birleşmiyor da olabilir.
Hiç daha önceden evet ben de arı kovanı almadığım için üstüme. Clay. Neyse Clay'e daha çok zamanımız var. O zaman sular açılmaya devam edelim.
Slay. Clay diye bir şey Slay.
Ne diyorsun oğlum ya? Nereye gittin gene?
Slay diye bir şey vardı bir buradayım.
Ha evet biliyorum ne demek olduğunu. Slay girl. Aa kaplumbağa. Yürü kaplumbağa keselim. Zararsız canlılara zarar vermeyi çok severim.
Abim adam cani ya. Oğlum burada çok var. Bunları yıldırım yönlendirmesiyle şey yapınca kase düşüyormuş.
Kase mi düşürüyormuş? Hayır öyle bir şey duymadım daha önce hiç. Oha çok var lan. Ha bunlar yeni çıkmış karette karette.
Ya ya benim vurduğum adamlar çok iyi.
Oha! Aa bebek var. Bebeği de vurayım dur. Bebeği de öldüreyim.
Bebek katili. Yalnız kaplumbağa kaskı hiç çıkmadı. O biraz üzdü beni.
Evet <laughs> hiç çıkmadı kanka. O kadar kestik bir de.
Acaba böyle çıkmıyor olabilir mi?
<laughs> Nasıl çıkacak ki?
Ne bileyim oğlum ben. Hayatım kaplumbağa kaskı nereden var?
Bir şey çıktı kanka. Yosun çıktı kanka bana.
Hmm,
Tekneni aldın mı?
aldım.
Kaç dakika oldu bölüm bu arada? 20 dakika olmuş daha var.
20 dakika boyunca boş boş gezdik. Video başlığı.
Evet. <laughs> Lam var orada. Evet.
Evet. Yüzmek istersen buyur.
Tabii canım. Ah orman yangını çıkıyor kanka burada. Ben buradan uzaklaşmak istiyorum.
Hemen birilerini arayıp gidelim.
Burası neyse. İşte kanka tam ona benzer bir espri yapacaktım da sonra dedim tutuklanırım falan gerek yok.
Kanka Silivri'ye yakınız ya. Şey yapma çok.
Sen yakınsın kanka ben değilim. <laughs>
Aa doğru. Ben senin de buradasın diye hatırladım yani.
Salak herif.
Bana niye salak dedin ki şimdi?
Sen büyüyüp adam olacak mısın Efe?
Hayır.
Ben de olmayacağım o zaman. Minecraft videosu çekiyoruz oğlum bizden ne olabilir ki?
22 yaşında koca koca adamlar Minecraft videosu çekiyor.
<laughs> Yakında LoL videosu çeker bu çocuk.
Ne LOL?
Çuku bu çocuk, çocuk bu çocuk. Bu çocuk çekermiş yakında bu çocuk.
Ben LoL'e mole gelmem acı.
Sen LoL oynama zaten kanka.
Ya da bana peki bana LoL öğrettiğimiz bir video çekmemiz yok mu?
Aha dur sus. Dur be. Gel buraya.
Ben kemiklerimi attım. Ben kemiklerimi az önce attım.
Aha! Tek seferde gel al istiyorsan.
Ver ver. <laughs> Şimdi bana olmayacak.
<laughs> 4 tane var kanka, al kullan bakalım. Aha!
Aha tek attım lan.
Kanka hardcore ya.
Acaba hardcore ya.
Hardcore kanka, çok zor evet.
Tek atılıyor olabilir falan. Dur şimdi ben renkli boya yapmak istiyorum ya.
Tamam biz nereye gidiyoruz şimdi?
Köpkemin boğazını renkli yapmak istiyorum.
Kahverengi vereyim mi? Kahverengi vereyim mi? Bir tek kahverengim var çünkü.
Kanka boş ver. Köpke gel lan. Biz abi şu önümüzdeki biyomda belki. Bizim de köpek seni bekliyor Akif.
Umarım bir köy. Kanka birbirimize vurmamaya dikkat eder miyiz rica etsem? Köpeklerimiz ölsün istemiyorum sonra. Hani biliyorsun ki köpekler vurduğu zaman saldırıyor ya.
Biliyorum canım. Niye köpeğin olmasın gibi bir vibe yarattım onu anlamadım ya.
Canım, ne dedin sen? Canım mı dedin az önce bana? Ben canım mı duydum senin ağzından? Senin o ağızların neler söylüyor?
Canım dedim gerçekten.
Senin o ağızların neler söylüyor öyle ya?
Hayda. Sesini böyle yapma bak.
<laughs> Nasıl bir sıkıntı olacak mesela? Bahsetsene o sıkıntıların ne olduğundan bana. İnek var lan. Oha, oyunda ilk defa at gördü, at var.
Arkadaşlar videonun buradan sonrasını... Abi bak bu sefer köyü bulacağım.
<laughs>
İnanıyorum. <laughs> Videonun bu dakikadan sonrası artı 18.
Yanım bu dakikadan sonra eşek var lan.
Kanka bu arada atla eşeği çiftleştirip katır yapmamız yok mu?
Bir
Ama altın elma lazım.
altın elma mı lazım?
Ha. At altın elmayla mı ne?
Ne alaka lan?
Öyle çiftleşiyor kanka.
Allah Allah.
Atla eşek altın elmayla çiftleşiyor diye biliyorum ben ama.
Adam Minecraft delisi olmuş. Ben o kadar bilmiyorum aga. Ben atın çiftleştirebildiğini bilmiyordum yani.
Oğlum oha. Hatta oğlum şey bu arada atla eşek konusunda ciddiyim. İkisini çiftleştiriyorsun katır oluyor.
Tam katır olduğunu biliyorum da nasıl çiftleştirdiklerini bilmiyordum işte.
İşte altın elmayla oluyor olması lazım.
Ya eşekle katırın farkı ne bu sefer?
Kanka katır işte normal gerçek hayattaki gibi eşya taşıyorsun.
Ya, eşek de taşıyor ki bir şeyler.
Daha iyi bir şey oluyor. Taşıyor da daha çok alan açılıyor galiba. Bilmiyorum ama ne bileyim ya.
<laughs>
Bir kere ben yapmaya çalıştım olmadı. Sonra da uğraşmadım.
Nereye gittin gene?
Dağın tepesine çıktım. Ben köy arıyorum ya. Ben köy istiyorum.
Dağın tepesine çıktım derken sağdan mı çıktın tepeye?
Beni köyün ya. Evet. Köyün Yağmurlarında yıkasın, yıkasın.
Niye göremiyorum ben seni hala?
İndim.
Ne tarafa indin? Gel şey söyle bana.
1100'e eksi 2100.
Şu taraftasın o zaman. 1100'e eksi 2100 mü?
Evet. Ben bir köy bulayım da senin TP'lerim karşı.
<laughs> Tepelersin kanka aynen. GPU %100 yazıyor bazen bende.
Aşk acılar gardiyan sevdiklerim.
Şurada mısın?
Bu arada ben yönümü değiştirdim kanki. Onu da söyleyeyim sana. Şu an eksi 1900'e 1200'deymişim. Çok da bir şey değiştirmedim.
1900 mü?
Eksi, eksi, eksi.
Bir dakika dur, ne?
Ya bak durdum, gel yanıma, tamam mı?
O, X'in ne senin?
1200'e eksi 1980.
1200'e
1233. 1233 x'im. Z'm de Z'm. Eksi 1980.
1233 eksi 1980. Anan öleceğim şimdi.
Köpeğimin adını ne koysam ya?
Ha, beynim yandı, bulamıyorum.
Köpek sen otur. Ben senin tasmanı renklendirmeye boya alıp geleceğim. Beni köyümün yağmurlarında.
Oğlum şurada bir yerde olman gerekmiyor mu ya?
Ne bileyim ben. Köpeğimin yanında, köpeğimin koordinatını söyleyeyim sana. Köpeğimi bul gel.
Köpeğine şimdi başlatma beni. Neredesin oğlum sen?
Bir dakika, köpeğimin yakasını maviye boyadım.
Ha gördüm. Tamam.
Bak gel işte.
Gördüm.
Bak köpeğimin yakası artık mavi.
Ciddi ciddi mavi yapmakla uğraştım onu.
Tasması. Evet. Hadi be, şurada köy olduğunu artık.
Lav var kanka. Ah, başı var sana.
Köy var lan. Köy var.
O nerede var?
Amına kodum.
<laughs> Başı varmış kanka evet. Aa şu yenekten bir şey düşecek. Aa düşmez tamam artık. İşte.
Aman sikim ya. Abi bir şeyler isterken doğru istemek lazım ya.
Bu ne kötü bir köy oğlum.
Evet işte. Bir şeyler isterken doğru istemek lazım.
<laughs> Demir golem var en azından. Demir golem kesmeye gitti. Oğlum iki tane bina var. Bu nasıl bir köy?
Ya ne bileyim ya. Bütün moralim bozuldu.
<laughs> Senin isteyeceğin köyün amına koyayım ben.
Abi bak sol tarafta balkabağı var, gördün mü? Manifestim işe yarıyor. Balkabağı olan yerde köy de oluyor.
Ha, diğer iki tanesi nerede o zaman?
Hadi bak var.
4 defa yolda bal kabağı gördük amına koyayım.
Ben iki tane gördüm. Birinden çıktı, birinden çıkmadı.
Ya sus be adam. Sus be adam. Yalan söyleme.
O değil de köylüler dışında bir de şu saman balyaları, o da az var zaten.
Utanmıyordu hiç.
5 tane var. Onun dışında bir işimize yaramaz.
Sen gene nereye gittin ya?
Yanındayım lan. Nasıl nereye gittim oğlum? Manyak mısın ya?
Ha, şu tepedekileri alalım mı?
Kanka şu karşıdakinde sandık var. Başka hiçbir şeyde sandık mandık yok. Belki gübre varili alabiliriz de o da çok basit bir şey yapması.
Köprü Vali'ni ne yapacağım? Bir tarafıma mı şey yapayım?
Orada sandık var. Ne var?
Nerede sandık var?
Aa, bunda sandık yokmuş lan. Ben niye bunu sandıkta hatırladım? Neyse.
Tepeye çıkacak bir yol arıyorum şu anda. Şu tepedekinin şeylerini toplayalım en azından. Saman balyalarını alalım da.
Ben köpeğime yemek yedirdim.
Çapa var mıydı bende? Yokmuş.
Aa, şey yapalım lan. Tarlalardan patates havuç toplayalım da yetiştiririz.
Aa bak o olur. Doğru. Ama saman balyalarına ihtiyacım var şu anda.
Aa, pancar da var lan. Lan ben niye hatırlamıyorum?
Al al. Pancar hiçbir işe yaramıyor bu arada.
Evet. <laughs> Kanki bir tane saman balyası attım ben buradan ya. Sen yerini kaçtın
Tamam 12 tane var bende. 12 tane var bende, alırım. Nereye attın ama kim bilir.
olduğum yerde. Konya yolundayım.
<laughs> Konya yolundayım Konya.
Oğlum bu köyün hepsi çiftçi lan, çok tarla var burada.
Çok tarla var da hiçbir işe yaramıyor kanka.
Ya bu arada farm yaparsak yarıyor ya.
Bu arada 29 dakika olmuş kayıt. O yüzden bu bölümü yavaştan bitirelim. 30 dakikalık bölüm olmuş olsun. Oha, iki tane köylü sevişiyor burada. Sevişmeyi izlediğim için mutlu oldum biraz.
Bu arada okey ya, bu bölüm köy bulduk arkadaşlar.
Bu 29 dakika boş boş gezmek, bir dakika köyü bulmak bu bölümün ismi.
İleriki bölümlerde gelişeceğiz.
<laughs> O saçma sapan.
Bu arada köyü de hiçbir şey yapmayacağız çünkü çok kötü bir köy denk geldi.
Ben uyuyorum bu arada.
O yüzden.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hemen diğer videoya geçeceğiz zaten. Biz topluyoruz videoları şu anda. O yüzden hadi görüşürüz.